Aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Saygıdeğer Avrupa Yardım Vakfi ve işçileri. Bugün burada Cemalettin and Guleser Açık Göz su kuyusunun kullanıma açılışı için bir araya geldik. Su kuyusu projemiz kapsamında kıymetli ve işçileriyle bu hayratın yapılmasını sağlayan ve işçimize ve tüm yakınlarına dünya ve ahirete saadet diliyoruz. Yüce Allah amelinizi en güzel şekilde kabul etsin ve size merhametiyle geçmişleriniz rahmetiyle muamele etsin. İki milyardan fazla insanın temiz su kaynaklarına ulaşamadığı günümüzde bilinçli Müslümanlardan olarak mazlumların ihtiyacını giderdiğiniz için sizler en içten teşekkürlerimizi sunarız. Hayrınız ile pek çok insana umut oldunuz ve rizkiz, rizkinizden ihtiyaç sahiplerin de pe pay ayırdığınız için Allah siz, sizden razı olsun. Yaptırdığınız bu kuyu Bangladeş'in Gohira köyünde yapılmış ve bugün itibarıyla ile kullanıma açılmaktadır. Buradaki temiz sudan yaklaşık yüz emir yüz otuz kişi faydalanacaktır. Yüce Allah'tan dileriz ki tıpkı çok uzaklardan bu kardeşlerimizin sesini duyduğunuz gibi Allah da Allah da en kalbi dileklerinizi duysa, duysun ve sikin, sıkıntılarınızın çaresini versin. İnşallah bu amelinizi mizanda ağır gelsin ve hem sizin hem de tüm sev, sevdiklerinizin cennetine vesil olsun. Bismillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil enbiya'i vel murselin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbena zalemna enfusena ve in lem tagfir lana ve terhamna lanakunanna minel khasirin. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Allahümme ansur men nasra ummete Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme erham men rahime ummete Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbena taqabbal minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna inneke entet tevvabur rahim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi.